Sevgili seyirciler, şimdi stüdyomuzda çok değerli bir konuğum var. Daha önceki programlardan hatırlayacaksınız. Mert İntepe, yol ve sürüş güvenliği uzmanı ama gerçek anlamda uluslararası boyutta bu işi yaptığı için özellikle bunun altını çizmek istedim. Hani öyle her önüne gelen bir yerlerde görüyorsunuz ya, güvenli sürüş teknikleri uzmanı, ileri sürüş teknikleri uzmanı. Mert öyle değil, onlardan çok çok ayrılıyor. Nedenlerini de daha sonra siz de anlarsınız sohbetimiz sırasında da. Mert, hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum.
Ya bir kez daha altını çizmek istedim çünkü ben biliyorsun her mesleği yapan birileri var ama sen yıllardır bu işi yapıyorsun ve bu işi uluslararası boyutta yapıyorsun.
Doğru.
Hatta bir de kitap yazmaya ver, başladığının müjdesini verdin, çok sevindim. Ee, çok güzel bir e, bu meslek için bir mihenk taşı olacak, insanlara yol gösterecek. Yanlış bilenler, eksik bilenler bilgilerini oradan tamamlayabilecekler diye düşünüyorum. Kitap hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Ee, benim için çok kıymetli olduğun için ilk seninle paylaştım. Bu kitabı yazma fikrim de bir gün belki de eğitmen kampı bile düzenlerim diye düşündüm. Yani eğitmen yetiştirme kampı. Çünkü e, ülkemizin her geçen gün gelecek yıllarda elektrikli araba ve trafiğin kalabalıklaşmasıyla beraber eğitmene ihtiyacımız var.
Çok güzel. Peki e, trafiği nasıl görüyorsun sen? Ülkemizde trafik son yıllarda inanılmaz arttı tabii ki araç satışlarıyla beraber. Özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde trafik e, neredeyse yirmi dört saate yayıldı. Eskiden bir sabah trafiği, bir akşam trafiği vardı. İş çıkışı, okul çıkışı diyorduk. Şimdi yirmi dört saate yayılmış bir trafik ve eski oranla benim gözlemlediğim daha kötü sürücüler var.
Bravo.
Bunu neye bağlıyorsun?
Kötü sürücüler var, kalabalıklaşıyoruz gibi bir fikir var. Büyük şehirlerdeki trafik ve yol gibi görünen sorunlar var. Ama dünyayla ülkemizi karşılaştırmaya başladığında bizim ülkemizde traktör dahil otuz milyon araç var sevgili Murat. otuz milyon. Peki Almanya'da altmış beş milyon araç var. Peki nüfuslar? Her ikisi de seksen beş milyon. Baktın mı şimdi farka? Ben diyorum ki trafik kazaları yeni başlıyor. Ya olabilir mi? Günde yirmi kişi ölüyor. Nasıl yeni başlıyor dersiniz bana? Ben de diyorum ki araba sayımız arttıkça kaza artacak. Gayet normal değil mi? Şimdi hep beraber bir şey yapma zamanı. Okulda, evde, çocukta, arabada rol model olarak anne baba rol model olmadığında çocuk zaten rol model olamaz. O yüzden gelecek yıllarda bana göre Türkiye hem lojistik anlamında hem de ülkeler arasındaki bağlantılar anlamında, üretim anlamında, otomotiv endüstrisi anlamında sayı korkunç hale gelir. Şimdi bir şey yapmak lazım beraber.
Evet, bunu nereden başlamak lazım? Okullarda bir temel eğitim şart. Ondan sonra nasıl ilerlemek lazım?
Belki temel eğitime katma değer sürücü kursuna doğru hazırlamak lazım.
Hı hı.
Yani biz bugün hani trafik, çok özür dilerim, komik, bizi dinleyiciler komik olabilir ama yeşil, sarı, kırmızının anlamlarını bilmiyor gerçekten insanoğlu. Yeşilde geç, okey. Sarıda hazırlan diyen olur, değil mi?
Kırmızı herkes dur der. Ama dünyada böyle anlatılmıyor. Dünyadaki bir sürücü kursuna gittiğinizde yeşil geç herkes biliyor. Sarı dur, kırmızı bekle demek. Çok tuhaf gelebilir dinleyici gözünde. Ne diyorsun kardeşim? İlk defa duyuyorum. Kitapta öyle yazmıyor. Benim çocuğumun okulu var, onda da öyle yazmıyor. İşte zaten problem burada. Oradan başlamak lazım. Yani bilgiyi yeniden toparlayıp doğru bilgiyi aktarıp sürücü kursuna doğru hazırlayıp bana göre affınıza sığınıyorum bütün dinleyenlerin sürücü kursu hocalarını da yetiştirmek lazım.
Doğru.
Bir sürücü kursu hocası dünyada nasıl yetişiyor? Bizde halk eğitim merkezinden yetişiyor. Dünyada nasıl yetişiyor ve ne anlatıyor? Mesela dünyadaki benim mesleğimi yapan eğitmenler bana buluşmalarımızda diyor ki sen çok şanslısın. Ne konuda? Sen bir şey anlattığın zaman bir firmaya, bir katılımcıya, bir misafire acayip etki yaratıyor. İlk defa duymuş olabilir. Ben anlattığım zaman öyle olmuyor. Sürücü kursu anlatıyorlar çünkü diyor. Farkı gördün mü? Yani bu kadar basit bir konu.
Doğru. Doğru. Bu arada o sarı dedin ya, ben sarı bizde şey yerleşik. Gazla son anda geç, kurtul arkada bekleme anlamında bizde biliyorsun. Yani sarıda ben böyle yavaşlayıp da duran görmedim gibi bir şey neredeyse. Herkes o sarıda bir ben şuradan kurtulayım, gazlayayım geçeyim diyor. Yani gaza basıyor sarıda.
Evet.
Bunu bir kere mantalite olarak, refleks olarak bundan kurtulmamız lazım.
Bunu senin gibi düşünen herkes şöyle düşünsün. Neden yeşilde eskiden fasıla vardı? bir, iki, üç fasıla veriyor.
Hazırlıyor seni.
Ayağını gazdan çek, fren üzerine getir, bas, dur. Kırmızı zaten bekleme alanı. Niye? kırk saniye, otuz beş saniye akışa göre bir bekleme yapıyorsun. Yani bunun matematiğini kurarsan kafanda veya biri sana yirmi beş yıl evvel böyle anlatmış olsaydı kabul edilebilir bir şeydi. Ee, sözü bölmek istemiyorum ama şey gibi ağır vasıtalar sağdan gidiniz kelimesinin karşılığı gibi. Karşılığı yok Türkiye'de. Ağır vasıtayı ticari araç, kamyon, tır zannediyorsun. Ben de yavaş giden otomobiller ağır vasıtadır diyorum. Şaşırıyor insanlar. Şimdi sohbet böyle olunca keyif alıyor insan bak.
Doğru doğru. Evet, ağır vasıta, şimdi ben de sana katılıyorum. Aslında çok mantıklı terim olarak da ağır vasıta ağır gidiyor. Sol şeritte doksanla giden bir otomobil. Ama orası otoban.
Bravo.
Yani doksanla sen bütün trafiğin akışını e, tıkıyorsan senin o şeritte zaten gitmemen lazım ki sol zaten solda gitme şeridi değil, sollama şeridi en sol. <laughs> Hani bir kere bunu da bir oturtmak lazım. Ben biliyorsun çok seyahat ediyorum yurt dışına.
Evet.
İşte en son İspanya'dan geldim. Sol şeritte insanlar solladıktan sonra hemen kendini sağa atıyor ve şey gibi hissediyorum. Onlarda sağda o bariyerlerde bir mıknatıs var.
Çek.
Bütün araçları sağa çekiyor.
Buraya doğru çekiyor.
Herkes sağda gidiyor. Şöyle kendini kurtarıp bir solluyor, bir daha sağa giriyor. Bizde solda işte bugün de önüme midibüs böyle çaprazlama, böyle yara yara insanları sıkıştıra sıkıştıra. Sen ne işin var burada? İçin dolu. En sol şerit zaten tıklım tıklım. Birazdan sağda duracaksın. Niye sola çıkıyorsun? Bir böyle kesiyorsun, bir böyle kesiyorsun trafiği. Bunlar yerleşmesi lazım.
Kültür. Orasının tam adını söylemem gerekirse trafik ve emniyet kültürünün üstümüze bir gömlek gibi yeniden dikilmesi lazım.
Hı hı.
Yani minibüsçü, servis, personel servisi, motosikletçi, kuryeci ya da tırcı, kamyoncu dağıtımcı, şirketi adına sokakta çalışan ilaç sektörü gibi baktığınızda o kültürü adapte etmek lazım. Çok gidiyorsun, ben de senin kadar olmasa da gidip geliyorum. Otobanda önünüzde bir araba gidiyor ve ondan yol istiyorsunuz, istemek zorundasınız. Bizde selektör yaparak istenir bu, değil mi? Yani kuraldır. Ama Almanya otobanında selektör yaparsanız ceza yersiniz. İnanması zor olabilir ama cezası var. Peki nasıl yol istenir öndeki arabadan? En sol şeritte gittiğinizi kabul edelim. Önünüzde bir araç var. Hızınız da düşük ve sizinki daha yüksek. Selektör yapamazsınız. Sol sinyal verirsiniz.
Sollayacağım.
En solda olmanıza rağmen bariyer var solunuzda, sol şerittesiniz, otoyoldasınız, sol sinyal verirsiniz. Peki beklersiniz. Hareket devam ediyordur, akış devam ediyordur. Sizi aynada görür, solda veya dikizde nezaketen yol verir ve geçersiniz. Eğer o adama selektör yaparsanız o adam şunu yapabiliyor. Beni tehlikeye atıyor, beni riske atıyor.
Dikkatimi dağıtıyor. Taciz ediyor.
Ve sistem çalışıyor, anlatabiliyor muyum?
Doğru.
İnanıyorlar.
Doğru, doğru, doğru. Yani saygı şeyi çok farklı. Ee, orada bir de insanlar seni arkanda gördüğü zaman zaten yol veriyor. Şimdi kendini sağa atan bir topluluk, trafik düşündüğünde zaten sollayacak yerin var. Buna çok muhtaç kalmıyorsun. Hani yol istemeye. Ama onun dışında da kurallara uyulduğu için sen de uyduğunda ve hız limitlerinde gittiğinde orada mesela yüz yirmi ise yüz yirmi, işte biraz görüyorum yüz otuza böyle sarkanlar olabiliyor Avrupa'da da. Ama herkes o limitte. Kimse orada yüz seksenle gitmiyor bizdeki gibi. Bizde radar varsa kasıyor, çevirme varsa hemen kasıyor.
Doğru. Biliyor, yerini de biliyor.
Evet, onun dışında bulduğu yerde yüz seksen diyor ki ben yüz seksen iki yüz gittim diyor. Şimdi bu marifet değil ki. Diyorum ki sen gitmişsin. Bir kere en çok şey e, ilginç, hemen çok kısa bir şey söyleyeyim. Tüketim verileri konuşuyoruz insanlarla. Benim araba çok yakıyor diyor. Şunu yaktım, bunu yaktım. Kaçla gittin diyorum. yüz elli yüz altmış gittim diyor. Şimdi bir, kanunen yasak. İki, e bu şeyde hızlı bu tüketim zaten olmaz, yüksek olacak. Çünkü veriler ona göre hesaplanmıyor. E sen zaten hani hiçbir şey bilmiyorsun buradaki bana yüksek diyorsun.
Doğru. Aynen.
Otomobile suç atıyorsun. Suç otomobilde değil. Ve senin hani bir konuştuğumuz bir konu vardı ya, otomobili park edelim. Hani yolda kaysın, vursun, çarpsın.
Bak, olmuyor bu.
Hiçbir şey yapmıyor yani.
O birbirine çarpmıyorlar.
Ama sürücü biliyorsun, viraja bir girdim, bir döndüm, bir makas attım. Hepsini ben yaptım. Evet. Otomobilin hiç şey yok orada. <laughs> Sana katkısı yok. Her şeyi sen yapıyorsun. İyileri, kötüleri otomobil yapıyor.
Belki de işte nereden başlamamız lazım dedin ya, konuya böyle geldik. Şehir efsanelerini bitirmekten başlamak zorundayız. Yani İspanya dediğin için söylüyorum. Otoyolda bitti otoyol İspanya'da.
Hı hı.
Çıktın otoyoldan. Her yer gidiş geliş değil mi? Ben mi yanılıyorum?
Öyle.
Her yer gidiş geliş.
Öyle öyle.
Ben bunu anlattığım zaman inanmakta zorlanıyorlar insanlar. Olur mu ya, Avrupa'da her yer otoban? Nerede, hangi, hangi ülkede her yer otoban?
Değil, değil.
Biri anlatsın. Bak bana gerek yok. Sevgili Murat var. Bu, yıllardır bu sektörde gidiyor. Otobandan çıkıyorsun, her yer gidiş geliş.
Evet.
Şimdi bizim ülkemizde gidiş gelişli yollardaki hız limitleri, radar, doksan doksan dokuza kadar müsaade, yüzde radar diye bir şey öğrendik biz, değil mi şehir efsanesinde?
Yani evet, efsane o çünkü kitapta öyle bir şey yok.
E, poliste de yok. Polis tarafında da yazmıyor biliyor musun? Peki radar nasıl uygulatılmış? Niye? Yani önde bir araba gidiyor. Siz öndeki arabanın yanına geldiniz. Sollama niyetindesiniz. Öndeki arabayı sollama. Burada doksanla giderken şurada doksan dokuz gidebilirsiniz. Solladınız, yerinize geçtiniz, tekrar doksana ineceksiniz. Yüzde radar var. Peki normal bir yerde radar uygulaması yapıldığında yüzde on var ya. E kanunda yazmıyor. Sol, yani trafik kanunda yazmıyor.
Çünkü sollamıyorsun.
Bravo. Şimdi bunu anla, işte efsane burası.
Bu arada çok güzel bir noktaya geldim. Buradan da duyurmuş olayım. Çok sevdiğim bizim camiadan da bir abimiz. Geçen gün bana aynı konuyu anlattı. Sağ şeritte limitiyle beraber hız sabitlemeyi açmış, gidiyor, radara giriyor. Diyor ki polise, ya diyor ben diyor limitte gidiyorum, hani yüzde on payı yok mu? O diyor sollama için diyor, sen en sağ şeritte gidiyorsun, sollama yapmıyorsun diyor.
İşte işini iyi yapan polis de var demek.
Yani bu çıkınca böyle hani kimse o gidip öpesim geldi ama zaten yüzde on sadece o gidiş geliş yollarda, üç şeritli yolda da değil bu arada.
Bravo.
üç şerit gidiyorsun otobanda, benim yüzde onum var. Yok öyle bir yüzde onun senin.
Bence eğitim gibi bir program oldu. Yani yılbaşı üstü harika bir eğitim programı gibi oldu. Neden böyle anlatıyorum? İnsanlar o yüzde on bareminde de gitmeye çalışıyor. Şimdi Kuzey Marmara'ya çıkıyor yüz kırk ya hız limiti.
Evet.
Ben diyorum ki yüz kırk bir ile radar cezası sana gelir.
Evet.
Gelebilir.
Aynen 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 şey söylüyoruz.
Ya da yüz yirmi mi otoban? yüz yirmi bir ile gelebilir. Şimdi yüz kırk artı yüzde on, yüz elli dörde kadar gazla, yüz elli beşte radarın var ya yüz elli dörde kadar gidiyorsun. Böyle bir kanun yok diyorum.
Evet.
Bilinmesi lazım.
Yok, güzel bir konu ama herkes kendi lehine olanı biraz daha böyle legalleştirmeye çalışıyor ya, ya var böyle bir şey olur mu sen bilmiyorsun falan diyorlar.
<laughs> Doğru.
Ben diyorum aç kitabı göster, ben de öğreneyim o zaman nerede yazıyor bu?
Evet.
Öyle bir yazan bir madde yok çünkü.
Bu aç kitabı göster dediğin şurasında eğitmen yazan herkes gösterir mi? Ondan da emin değilim. Sürücü kursunda anlatan hoca da gösterebilir mi? Emin değilim. Sosyal medyada hocalık yapan arkadaşlar bunu anlatabilir mi? Emin değilim. Bir dernek, bir meslek grubunda eğiticinin eğitimine ihtiyaç var.
Hı hı. Kesinlikle, yani bütün bunlar kitabi olarak, yani kanunda ne diyor açık böyle madde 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 tartışmak lazım. Ve onun üzerinde hemfikir olduktan sonra, ki zaten orada yazıyor, hemfikir olacağımız şey belli. Onu da herkese, herkesin anlatması lazım. Hani şey gibi, şehir efsanesi diyorsun ya, ben biliyorum babam öyle öğretti, yüzde on payımız var. Çünkü senin babanın zamanında yol gidiş gelişti. Örneğin Bursa.
Tabii.
Ben çocukken çok gittim geldim. Gidiş geliş tabii ki bir kamyon sollamak için arkada dizilirdik, beklerdik.
Süpürgelik rampa.
Bu yol boşalsın da sollayalım, babam çıksın sollasın. Şimdi öyle bir şey yok ki. Otobandan Bursa'ya gidiyorsun. O zaman ne yüzde onu?
Evet. Doğru.
Öyle bir ihtiyacın yok. Sen hız limitinde gideceksin.
Şehir efsanelerine devam edelim bak programda.
Hı hı.
Gidiş geliş Bursa otoban dedin. Debriyaja basınca araba hızlanır mı?
Kime sorsam hızlanır diyor. Yani eskilerden gelen, eski nesil otomobil kullananlar, düz vites manuellerden herkes hızlanır diyor. Yani babalarımızın yaşındaki insanlar da hızlanır diyor. Ben de diyorum ki dümdüz bir yolda debriyaja basarak otomobilini hızlandırana ben bir otomobil hediye ederim. Bak televizyon programlarından söylüyorum. Yerim Kartal'da, arabanızı alın gelin, ben otomobili vereyim, kiralayalım. Bu değil şu yapıyor dediniz, otomobili bulalım. Düz düz bir yol, debriyaja basacaksınız, bu araba elli ile giderken elli bir yazacak. Hepsi bu. Şimdi bunu bilmeyince arabayı kulağına göre kullanıyorsun. Vites değil. Ün, ın diye öğrenmiş oluyorsun. E acil durum freni yapacaksın. Debriyaj kullanma, araba hızlanır diyorsun. Başlamamız gereken çok yer var.
Çok çok doğru söylüyorsun valla. Bir kere eski teknolojiler zaten çok değişti. Eskiden hani manuel vitesti bütün araçlar. Şimdi büyük çoğunluk artık otomatik vites. Çünkü hem üretim böyle hem de konfor ve trafik arttıkça artık hani o manuel vitesin debriyajına bas, çek, kavrama falan sıkıntı. İnsanlar konfora çabuk alışıyor. Tabii ki biraz da güvenlik de sağlıyor bu bir yerde. Otomobili geri kaydırmıyor.
Doğru.
İşte sen yanlış vites seçip arabayı silkeletmiyorsun, zıplatmıyorsun. Bunların da önüne geçiyor. Birçok artısı var. Şimdi konuşursak bitmeyecek bizim sohbet. O yüzden yeni teknolojiye de adapte olmak lazım. Yeni şeyleri öğrenmek lazım. O eski kamyonun pedalına tuğla koyup giden kamyoncu abilerimiz, babalarımız, amcalarımız gibi değil artık sistem.
Gider.
O yüzden bütün bunları baştan başlanıp bugünkü teknolojiyle harmanlanıp uyumlu hale getirip konuşmamız gerekiyor.
Uyum.
Mert, harika bir sohbetim var. Bak yine süremiz doldu.
Doldu.
Şimdi bir sonraki program için söz alacağım senden.
Vallahi.
Bu seneyi kapatıyoruz senle. E, iki bin yirmi beşin e, artık programlarını başlayacağız.
Peki. Tamam.
iki bin yirmi dördün son programında seninle beraberiz. Ayağına sağlık. Özel bir günde bizim için geldin biliyorum. O yüzden sana da sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Eyvallah. Bir mukabele.
Ee, buradan da rahmetle analım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, özel bir gün baban için biliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, Mert İntepe'ye bu keyifli sohbet için teşekkür ediyorum. Sevgili dostumla biz saatlerce, günlerce konuşabiliriz dediğim gibi. Yeni yılda iki bin yirmi beşte de birçok konuyu konuşacağız, tartışacağız, masaya yatıracağız. Bu konuda merak ettikleriniz varsa lütfen bize yazın. Merak ettiğiniz kurallar, güvenli sürüşle ilgili merak ettiğiniz konular varsa lütfen yazın. Biz de onları burada konuşalım. Yani sizin merak ettiklerinizi konuşalım. Onun dışında biz zaten bir sürü konu ortaya çıkarabiliyoruz. Mert, tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, böylece sekizinci etabı da burada noktalıyoruz. iki bin yirmi dörde veda ederek iki bin yirmi beşte yeni yılda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.